Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Selim Yavuz Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Travian oynuyoruz. Birazcık ben yaptım. İlk videoda sesim çıkmış mı çıkmamış mı bakacağım. Ama çıkmamıştır büyük ihtimal. Ben bunları yaptım Travian'da. Şimdi bu kadar şey kaldı. Şimdi 10 dakika yapabildiğimiz kadar bunları yapacağız. Şimdi burada kışla kur. Kışlayı ben kuracağım. Hemen. Kışlayı kurabilmemiz için askeriye girmemiz gerekiyor. Ne gerekiyor? Askeri merkez binası seviyor. Tamam arkadaşlar, biz bunu basalım. Nasıl olsa ilk gün olduğundan ama bunu Travian oynayanlar bilirler. Şimdi 1, 2, 3, 4 hepsinde var. Daha fazla maddeye bakalım. Tamam. Arkadaşlar işte plus olduğu için böyle yapabiliyoruz. 15 dakika. Ben size şimdilik şöyle bir şeyler bakacağım. Göstereceğim. Zaman geçirmeye çalışacağım isterseniz. Tabii ki bakmama imkanınız da olur. Bakmazsınız yani isterseniz. The King of Master benim adım. Cermen'im. Ki ben bir adamla barış yapmaya çalışıyorum. Şimdi hiçbir şey ellemiyorum. Travian oynayanlar bilir. Şu. Ha, benim nüfusum 14. Yani daha yeni başladım dediğim gibi. Bu ne yazıyor? Ha, tamam. İşte arkadaşlar söylediğim gibi daha yeni başladım. Sizle başlayacağım. Ölürsem de sizle öleceğim. İşte gördüğünüz gibi. Bence altınım var. Ben bu altınları bunun için kullanayım. Şimdi arkadaşlar bir tane merkez binasına tıklayalım. Basalım. Bundan iki tane, bundan iki tane, bundan da iki tane olmasını alalım. Tamam arkadaşlar, yine derhal tamamlaya tıklıyorum. Gözleri ödev listesinden bu açıldı. Hemen ödülümüzü alalım. Merkez binası 3'ü yapmamın nedeni kışlayı kurmak için merkez binasının 3 olması gerekiyor. Kışlada ise askerleri üretebiliyorsunuz. Ben şimdi hemen kışla basayım. Evet. Kaç dakika? 10 dakika. İyi iyi. Biz videoyu bitirene kadar gelecek sefer görürsünüz. Şimdi ben o zamana kadar bir de şundan basacağım. İşlem sırası olduğu için 12 dakika oldu ama ben bunu kullanacağım. Özür, iki görev birden yaptık. Bundan alıyoruz ödüllerimizi. Bundan da ödüllerimizi aldık. Kahraman seviyesi bir onun için maceraya atalım kahramanı.
Sonra sonraki maceraya girelim. 30 kahraman seviyesi. Kaç oldu? Kahraman seviyesi. Dağıtmak. Hı. Kazandık ve şimdi ilk yaptığımızda hep ham maddeyi verin arkadaşlar. Ancak ilerlediğinizde bilgelik kitabı alıp savaş gücüne de ekleyin. Şimdi değişiklikleri kaydediyoruz. Gördüğünüz üzere görevimiz tamamlandı. Hemen ödülümüzü alıyoruz. Daha sonra sizden toprak siper istedi. Toprak siper şuraya kurulan, yani şuraya tıkladığınızda zaten sadece bu çıkıyor. Basıyorsunuz arkadaşlar, yapılıyor. Başka bir de tahıl ambarı istemiş. Tahıl ambarını kuralım. Arkadaşlar bir de diyeceksiniz ve burada altının var da gelecek bölümlerde nasıl olacak diye sorarsanız gelecek bölümlerde videoyu durduracağım. Bittiğinde yapacağım. Yani benim için bayağı bir zahmetli bir iş olacak video çekme şeyi. Şimdi bunları yine derhal tamamlıyoruz. Sırf video alımı için. Şimdi gördüğünüz üzere iki tane görevi daha birden yaptık. Hemen toprak siperinin ödülünü alalım. Şimdi tahıl ambarının ödülünü alalım. Arkadaşlar şimdi nüfusumuz 30'una kadar devam edeceğim. 2 nüfusumuz 26. Şimdi arkadaşlar haritayı aç diye de bir görevimiz varmış. Hiç bilmiyordum. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar ana abi mesaj geldi. Dur dur dur. Dur dur dur. Benim barış yaptığım adam. Allah. Bu muydu ya? Ya hayır çıkma. Ha tamam döndü. Bu muydu? Tamam mesajı okuduk. Ödülümüzü almayacağım. Çünkü buralar. Evet, elçiliğimizi kuralım, ondan sonra ödülümüzü alalım. Derhal. Hayır asla. Ödülümüzü alalım. Arkadaşlar ben bölümü burada bitireceğim. Yani 30 nüfus olamadık ama yine de olunca bir 30 20 falan oluruz yine. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyi günler dilerim, hoşça kalın. Ben birazcık daha değişiklikler yapıp size sonradan görüşürüz.